Ayakkabını bağladıktan sonra yerden veya dizinden destek almadan kalkamıyorsan eğer fonksiyon kaybına sahipsin. Eğer bu fonksiyonunu geri kazanmak istiyorsan şimdi göstereceğim 3 hareketi deneyebilirsin. Birinci hareketimizde eller belimizde, ayak parmak uçları ise yerde. Kalkıyorum, gövdemi dümdüz yaptım, gövdemi hafif aşağı bükerken geri oturdum. Bunu 15 tekrar her gün yapabilirsin. İkinci hareketimizde dizlerimizin üstündeyiz. Ayak parmak uçlarımı yere tam bastım, sağ ayağımı öne koydum, hop kalktım, sağ ayağımı tekrar geriye koydum. Aynısını 10 sağ, 10 sol ayak için yapabilirsin. Eğer bunu ilk başta yapmak için zorlanırsan yanına destek alabilirsin. Üçüncü hareketimizde ise 15 kiloluk bir dumbbell alıyorsun ve squat yapıyorsun. Bunu da her gün 3 set 15 tekrar yapabilirsin. Eğer bu bana ağır gelir, bunu yapmak istemiyorum diyorsan kendine bir sandalye bul ve ona otur ve kalk. Ayakların biraz önde olsun, sırtın olabildiği kadar dik. Otur, kalk. Yine bunu 15 tekrar 3 set yapabilirsin. Leangokce'de daha fazla.